안녕하세요. Herkese merhaba. Bugün Korece'de isim cümlelerin ve fiil cümlelerinin saygılı formunu öğreneceğiz. Korece'de isim cümlelerinde bitirme eki olarak imnida kalıbı kullanılır. İm nida kalıbı kullanılır. Örneğin 사과입니다. Sagva elma demektir. İmnida ekimiz ise dırdir anlamı katar. Yani bu bir isim cümlesidir ve ben isim cümlesini bitirirken imnida kalıbını kullandım. Başka bir örnek P'imnida. P armut demektir. İmnida isim cümle bitirme ekini getirdim. Armuttur. 오렌지입니다. 오렌지입니다. Orenji portakal demektir. İmnida benim dır, dir anlamına gelen Türkçedeki karşılığı ekim portakaldır. Çip imnida. Çip ev demektir. İmnida evdir. Çibimnida evdir. Kıyaranimnida. Kıyaranimnida. Kıyaran yumurta anlamına gelir. Kıyaranimnida yumurtadır. Bu şekilde Korece'de isim cümlelerini olumlu bir şekilde bitirmek istersek imnida kalıbını kullanıyoruz. Soru sormak için ise im im nikka. Soru kalıbımızda imnikka. İca imnikka. İca sandalye demek. İca imnikka sandalye midir? İca imnikka sandalye midir? Piyonk imnikka. Piyonk imnikka. Piyonk şişe demek. Şişe midir?
꽃병입니까? 꽃병 vazo demek. Vazo mudur? 상자입니까? 상자입니까? 상자 kutu demek. 상자입니까? Kutu mudur? 유리잔입니까? 유리잔입니까? 유리잔 bardak demektir. 유리잔입니까? Bardak mıdır? O zaman imnikka da mıdır, midir anlamı vermez mi? Aynen o şekilde yani. Bu dırdır. Bu da mıdır, midir anlamı veriyor. Aslında çok kolay. Sadece kalıpları ezberlemeniz gerekiyor. Bir de aynı şekilde son olarak olumsuz yapımız var. Olumsuz da iga anida yani animnida kalıbını kullanarak yapıyoruz. 아닙니다. 아닙니다. 침대가 침대가 아닙니다. Ga e, bizim ekimiz. Bunu ilerleyen derslerde bu ekleri öğreneceğiz. Şimdi buna değinmeyeceğim. Bunu kalıp olarak e, hafızanı kazırsanız daha iyi olur. Zaten ekleri ilerleyen zamanlarda üzerinde daha iyi şekilde anlatacağım. 침대가 아닙니다. 침대, 침대 yatak demek. 침대가 아닙니다. 아닙니다 olumsuzluk eki. Yatak değildir. 새가 아닙니다. 새 kuş demektir. 새가 아닙니다. Kuş değildir. 시계가 아닙니다. 시계가 아닙니다. Saat değildir. 시계 saat anlamında. 가방이 가방이 아닙니다. 가방 çanta anlamına gelir. 가방이 아닙니다. Çanta değildir. 모자가 moca şapka anlamındadır. 모자가 아닙니다. Şapka değildir.
그림이 아닙니다. 그림이 아닙니다. 그림 resim demektir. 그림이 아닙니다. Resim değildir. 방이 아닙니다. 방, oda. Oda değildir. 자동차가 아닙니다. 자동차, araba demektir. 자동차가 아닙니다. Araba değildir. 버스 아닙니다. 버스 otobüs demektir. 버스 아닙니다. Otobüs değildir. Şimdi alıştırmalarımızı yapalım. Şuraya tekrar ben kısaca eklerimi yazayım. Olumluya artı koydum. Olumlu da 입니다. Soruda 입니까? Olumsuzda 이가 eklerinden biri ve 아닙니다. Şimdi bu örneklere bakalım. Okuldur. Okul. Okul tek başına buradan kelime şeyinden bulalım. Okul. 학교. 학교. Okul 학교 demekmiş. 학교. Okul. Peki okuldur demek için ne yapmam gerekiyor? Olumlu. O zaman 입니다'yı kullanmalıyım. 학교입니다. 학교입니다. Şimdi kapı. Kapı 문 demekti. Tekrar bir bakalım. Hmm.
Çok zor buldum. Kapı 문. 문. Değildir demişim bu sefer. Yani olumsuz. Olumsuz için 이가 아닙니다. 문 아닙니다. Kedi. Kediyi bulalım. 고양이. 고양이. Kedidir. Olumlu. O zaman ko yangi 입니다. Köpek midir? Bu sefer soru soruyorum. 입니까 kalıbını kullanacağım. Köpek, köpeğe bakalım. K. K 입니까? Köpek midir? K 입니까? Kalemdir. Kalem, kalemi bulalım. 연필. Yon pil. Kalemdir, olumlu. 연필입니다. Sözlük değildir. Sözlük 사전. 사전. Değildir, olumsuz. 사전이 아닙니다. Masa mıdır? Masa 책상. Masa 책상. Tek 상 입니까? Masa mıdır? Pencere. Pencereyi bulalım hemen. 창문. 창문. Penceredir, olumlu. O zaman 입니다. 창문입니다. Televizyon mudur? Bu sefer soru soruyorum. Soru kalıbımı kullanacağım. Televizyon. Televizyon. 입니까?
L bi con im nikka. Televizyon mudur? Attır. At, mal. Mal. Olumlu. Malimnida. Attır. Okuldur. Olumlu imnida. Değildir. Olumsuz animnida. Kedidir. Olumlu imnida. Köpek midir? Soru. İmnikka. Kalemdir. Olumlu imnida. Sözcük değildir. Olumsuz animnida. Masa mıdır? Soru. İmnikka. Penceredir. Olumlu imnida. Televizyon mudur? Soru. İmnikka. Attır. Olumlu imnida. Evet, isim cümlelerinde temel olarak olumlu, olumsuz ve soru kalıplarımız bunlar. Şimdi fiil cümlelerinde saygılı formda neler kullanıyoruz? Bunları öğrenelim. Fiil cümlelerinde mnida ve sımnida eki kullanılır. E, bu iki ekten biri kelimenin son harfine bakılarak verilir. Eğer kelime ünlü harfle bitiyorsa mnida, ünlü harfle bitiyorsa, ünsüz harfle bitiyorsa sımnida eki alır. Örneğin kada fiilimize bakalım. Kada gitmek demek. Kada. Kada D mastar ekini atıyoruz fiillerde. K A sesli harfle bitmiş. O zaman ünlü harfle bitmiş. Ünlüyle bittiğinde ne yapıyorduk? Imnida ekini getiriyorduk. O halde kamnida, kam ni da, gidiyorum, giderim anlamlarını verir. O da, o da gelmek anlamındadır. O da, da mastar ekini attım. O.
Yine ünlü bir harf. O zaman yine ımnida getireceğim. Om ni da. Geliyorum, gelirim anlamına gelir. Mokta yemek anlamındadır. Mokta yemek yemek fiilidir. Da mastar ikini attım. Mok bu sefer ünsüz harfle bitiyor. O zaman sımnida'yı getireceğim. Mok sım nida. Mok sımnida. Yiyorum, yerim anlamına gelir. İlk da, ilk da okumak. İlk da. Da ekini attım. İlk sessiz harfle bitmiş yine. Bu sefer yine sımnida'yı getirmeliyim. O zaman ilk sımnida. Yani okuyorum, okurum anlamlarına geliyor. Fiil cümlelerinde soru sorarken de ımnikka, sımnikka, nikka, sımnikka soru kalıbı kullanılır. Örneğin 어디에 갑니까? 어디, 어디에 nere? 어디에 nereye? 갑니까, kada gitmek anlamına geliyordu. Kam, kada gitmekti. Kada a ünlü harfle bitmiş. Ne getireceğim? Nikka, nikka. O zaman kam, nikka oldu. Gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? İkinci örneğimize bakalım. 고양이가 있습니까? 고양이가 있습니까? 고양이 kedi. 있습니까? 있다 var anlamına gelir. Var olmak fiilidir.
Da ekini attım. İt. Sessiz harfle bitmiş. O zaman sımnikka getirmeliyim. İsimnikka var mı? Var mı? Daha doğrusu var mıdır? Çünkü biz şu an saygılı formda öğreniyoruz. Var mıdır şeklinde çevirmeliyiz. İsimnikka 고양이, 고양이가 있습니까? Kedim var mı? Üçüncü örneğimiz 열심히 공부합니까? 공부, 공부하다 ders çalışmak anlamına gelir. Da ekini attım. Gong, bu, ha. Ünlü harfle bitmiş. Imnikka ekini getirmeliyim. Gongbu, gongbu, hamnikka. Çalışıyor musun? Ders çalışıyor musun? 열심히 gayretlice demek. 열심히 gayretlice. 공부합니까? Ders, gayretlice ders çalışıyor musun? Son örneğimiz. 노래를 합니까? 노래를 합니까? Şarkı söylüyor musun? Hada yapmak fiilimiz. D ek attım. H A harfiyle bitmiş. Ham nikka. Yapıyor musun anlamına geliyor. Yani ama mesela önündeki kelimemiz şarkı olduğu için şarkı yap, yapmak değil de bunu şarkı söylüyor musun e, gibi çevirmek daha mantıklı olur. 노래를 합니까? Şarkı söylüyor musun? Soru kalıbımız da bu şekilde. Şimdi şuraya kadar bir aslında tekrar edelim. Mnikka, sımnikka. Aa, yanlış söyledim. Umnida, sımnida, ımnikka, sımnikka. Aslında sadece nidaları atıp nikka getirdik. Dikkat ederseniz. Olumludaki nidaları atıp soru yaparken nikka getirdik.
Şimdi olumsuz yaparken ne yapıyoruz ona bakalım. Fiillerde olumsuzluk yaparken e, ek ekliyoruz. Bu ekler an veya cianta ekleri. 학교에 안 갑니다. E, an ekini görmezsek 갑니다 kendi başına gidiyorum, giderim anlamına geliyordu. Ama ben an ekini getirdiğim zaman olumsuz yaptım. Gitmiyorum ya da gitmem anlamına geliyor. 학교에 안 갑니다. 학교에 안 갑니다. Okula gitmiyorum. 배가 고프지 않습니다. 배가, 배, karın, karın. 배가 고프지, 고프다 aç olmak. 고프지 않습니다. Karnım aç değil. 지 않다. 지 않다 ekimiz neydi? Olumsuzdu. 배가 고프지 않습니다. Karnım aç değil. 사전을 읽지 않습니다. 사전 sözlük demekti. İlk, ilk de okumak demekti. Olumsuz 지 않다 ekini getirdik. 사전, 사전을 읽지 않습니다. Sözlük okumuyorum anlamına geliyor. 먹지 않습니다. 먹 da yemek anlamındaydı. 지 않다 olumsuz ekimiz. 먹지 않습니다. Yemek yemiyorum anlamına geliyor. Olumsuzları tekrar şuraya birer kez daha yazalım. Eklerimiz an ya da 지 않다. Fark ettiyseniz 지 않다 ekini kullanırken da mastar ekini atıyoruz. Yani ilk C'ye bakalım. İlk C an 습니다. Yine da mastar ekini attıktan sonra 습니다 kalıbını getiriyoruz. 읽지 않습니다. Okumam, okumuyorum anlamlarına geliyor. 먹, 지, 않, 습니다. Yemiyorum.
Anlamına geliyor. Şimdi e, burada bütün ders boyunca çok fazla kelime öğrendik. Bu kelimeleri hep birlikte tekrar edelim. Siz de kelimeleri ezberlemeye çalışın. Çünkü bir sonraki dersimizde de yeni kelimeler vereceğim ve e, siz bunları biliyor musunuz gibi ilerleyeceğim. Zaten kelime öğrenmek dil için gerçekten çok önemli. Ben de e, çok fazla bilmiyorum ama elimden geldiğince ilk olarak kolay kelimelerden başlatarak e, hep birlikte öğrenelim. Şimdi tekrar yapalım. 집, 집, ev, ev, 침대, 침대, yatak, 침대, yatak, 새, 새, kuş, 개, köpek, 고양이, kedi, 말, 말, at, 문, 문, kapı, 창문, 창문, pencere, 시계, 시계, saat, televizyon, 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 상자, 상자, kutu, 꽃병, 꽃병, vazo, 병, şişe, 유리잔, 유리잔, bardak, 배, armut veya karın anlamına geliyor. Üçüncü bir anlamı daha var. Onu daha sonra öğreneceğiz. 모자, 모자, şapka. 가방, 가방, çanta. 우산, 우산, şemsiye. 의자, 의자, sandalye. 책상, 책상, masa. 연필, 연필, kalem. 사전, 사전, sözlük. 방, Oda. 학교, 학교, okul. 자동차, 자동차, araba. 버스, 버스, otobüs. 사과, 사과, elma. 오렌지, 오렌지, portakal. 계란, 계란, yumurta. 그림, 그림, resim. 노래, 노래, şarkı. Şimdi e, fiillere geçelim. Bu tekrar ettiklerimiz isimdi. 가다, 가다, gitmek. 오다, 오다, gelmek. 먹다, 먹다, yemek yemek. 읽다, 읽다, okumak. 공부하다, 공부하다, ders çalışmak. 있다, 있다, var olmak. 하다, 하다, yapmak. Ee, umarım bugünkü dersimiz anlaşılır ve keyifli olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bir katkı sağlayabilirim. Eksiklerim veya yanlışlarım olduysa lütfen beni maruz görün. Ben de kendi kendine öğrenmeye çalışan bir öğrenciyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.